Let me.
Arkadaşlar herkese merhaba. Sıfırdan Okçu Kasıyorum'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> İlk bölümde bütün maradon görevlerini bitirdik. Şimdi Lüferson'a geçeceğim. Yani EMC'ye geçeceğim. Skill'lerimi Archery'e vereyim. Ekstradan skill gelmiş level attığımız için. Birkaç gündür video atamıyordum. Dişimi çektirdim. Konuşamıyordum doğru düzgün. Billboards'un giftlerini alacağız buradan. Birkaç tane ödülü var. Onları aldıktan sonra ton direkt bir de Rift eventi geldi. Full Moon Rift. Onu da göstereceğim girip oynanmasını. Şimdi tabi zaman olursa Elmorad Castle'a bir çıkalım. Şimdi buradaki görevlere bakalım. İşte School Hair diyor. Sabertooth'tan düşecek. School Collection. İlk görevlerin hepsini bir alalım. Road to Neye Capturt. Aa, oyunun sesleri kapanmış. Bir saniye. Şunları bir açayım. Shadow Seeker falan. Nerede alayım? Şimdi bakalım bankamdan görev itemleri var. Olmayanları da kasacağız zaten. Şimdi bankaya geldim. <clears throat> Geçenki şeyden aldım. FT'ye gidip almıştım. Magemle FR'lere bir takayım. Şimdi bana Animal Blood lazım. 2 tane. Bundan var, bundan var, bundan var, şundan 3 tane var. Güzel. Elmadan da bir 40 tanesini üzerine alayım. Ekstradan almam gereken ne var üzerime? Şu anlık bir şey yok gibi. Şunu vereyim. Bir level daha alır mıyım? Almadık. Offering var. 10 şey istiyor. Bundan net level alacağız zaten. Tamamdır. Bütün görevleri alacağız şimdi buradan. 4 tane görev olması lazım. 4, 5. Aynen. Şimdi canavarları kesip geleyim. Video çok uzamasın. İşte şimdi şuradan Shadow Seeker falan keseceğiz. Hepsini keserken ufaktan bir gösteririm. Ondan sonra devam ederiz. Hatta şuradan bir iki tane keseyim, öyle kapatayım videoyu buradan. Şöyle uzaktan archery ile çekiyoruz ilk. Önünüze gelene kadar dürteriz böyle. Sonra üçlü, üçlü archery, üçlü archery derken seri seri zaten öldürürüz bunu. Böyle çat diye yatıyor. Ben hepsini keseyim arkadaşlar. Gerekli olan görev itemlerini çıkartıp geleyim. <clears throat> Arkadaşlar Shadow Seeker görevi bitti. Şimdi bunun Animal Blood'la şeyini vereceğim. Kendi görevini vereceğim.
Bıçağı direkt çöpe atacağım. Yay kalsın. Şimdi kendi yayımla kesmeye devam edeceğim. Ki buna RPR parası vermeyeyim bir daha. Ork talisman da açıldı. Şimdi direkt buradan şey ışınlanacağız. Dodo'ya. Doda. Işınlanacağız. Aslında burada bir cam buff alınabilir ama gerek duymuyorum ben. Direkt böyle bir tane çekeceğim. Şöyle bir girişeceğim. 3 tane de Cursed Bone çıkartmamız lazım bundan. Böyle böyle devam edelim. Ben de bu bitince tekrar gideyim. Video çok uzun olmasın. Arkadaşlar şimdi Death Knight de bitti. Death Knight'la beraber tozları da bitirdim. 2-3 parça da opal falan çıktı. Şimdi burada zombi görevleri var. Hazır gelmişken zombi görevlerini de yapacağız. Ama bakalım batalyon açılmış mı? Rottenay açılmış olacaktı ama batalyon açılmış olmayabilir. Yani sadece Rottenay açık. Görevleri bitireceğiz. Şimdi onları getirdikten sonra biri yatmış burada zaten. Skeleton Warrior'lar yok. Death Knight SK'ler burada, SV'ler burada. Onları ona göre keseceğiz. Ben bunların ikisini de kesip geleyim. Hatta burada birileri var. Belki beraber keseriz. Kestikten sonra tekrar videoya gireyim ben. Arkadaşlar şimdi <clears throat> SK'yi kestik. SV keseceğim. Ben zaten iki tane yiyor. Bunlardan da böyle 3 tur kestiğimiz zaman bu görev de bitecek. Ondan sonra bir Rottuna'ya keseceğim. Ya da şuradan Sabırtut'a da gidebilirim direkt. Aynen oradan Sabırtut'u halledip böyle geçeriz. Rottuna'yı batalyonla beraber yaparız. Şimdi bu <clears throat> görevi de yapayım. Arkadaşlar beraber 70'e atalım dedi ama ben chat görevleri falan karışık yapacağım için büyük ihtimal birbirimize yetişemeyiz. O yüzden arkadaşlar olmadan yapacağım. Az önce SK'de beraber kestiğimiz arkadaşlardan bahsediyorum. Şimdi bunlardan bir 10 tane daha keseceğim. Ondan sonra Sabırtut'a gideceğim. Orada videoyu tekrar açarım. Arkadaşlar Sabırtut'a geldim. Şimdi Sabırtut'u keseceğim. Hazır üstünde bufflar varken. Bunları keserken iki tane daha bundan çıkartmaya dikkat edeceğim. Yani görev bitince iki tane ondan çıkartmış olacağım. O 7 tane olan bir görev daha var. Onun içinde Megatron görevini de bitireceğim onu. Şimdiden bir tane çıktı zaten. Böyle hızlı hızlı keseceğim bunları.
Ya amacım bu videoda Lüferson'un hepsini olmasa da en azından bir %70'ini falan tamamlamak. Yani 3-4 bölümde görevleri bitirmek istiyorum. O yüzden seri seri geçiyorum böyle, hem de sıkıcı olmasın diye video. Bir daha Wolf atalım. Şimdi devam. İç içe girmişler. Öyle keselim bitsin. Zaten şu an bitti bu. Kesme görevi bittikten sonra ton atacağım. Orada tekrar açarım. <clears throat> Arkadaşlar görevler bitti. Sabır tutu vereceğim. Correspondent Powder'ı vereceğim. Arkadaş PM atmış. SB please yazdı. Sesini atayım. Aha, Skeleton Warrior şu görevde de verelim. 43 olur muyuz? Oluruz gibi olduk. 44 olduk hatta. Dex'i vereyim. Şuradan Archery 44. Geri kalan Explorer devam. 3 batalyon kağıdı. Silver Hair falan verdi. Şimdi şu arkada görev olacak. Ona gidecek. Gideceğim. Bakalım burada ne görevi var. Bu değil. Bunlar değil. Hayır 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 ya. Of. Elmorad'ın trailer'larına soktu beni gene. Mouse'umu ver. Mouse'umu ver. Heh. Daha sonra buradaki görevlerimiz açılmamış. Şimdi bu Kaptan Falkman'de normalde görev açılacak. Tamamdır. Burada daha görev yok. Şimdi kalan görevlerimize baktığımızda bizim Aska'ya gitmemiz gerekiyor. Aska'da ne görevlerimiz var? Bakalım hemen. Bundan neyi takarız? Bunlardan hiçbirini takmayacağım galiba. Aynen öyle. Bunlardan ay satsaydım keşke. Takmayacağız ama yere de atmayacağız. Satıcıya gidip satacağız bunları. Megateron'dan da 7 tane şey düşüreceğiz şimdi. Sabır tuttu olabilir, emin değilim. Bunları keselim, satalım mı? Opal şu anlık kalsın. Bunu satalım. Wolf'ün selam var. RPR'ye gerek yok zaten, silah alacağız. Şimdi şöyle gidelim. <clears throat> Ben o görevleri Meganteron'da zaten sol arka tarafta. Onu keserim. Meganteron'dan sonra bir zombilere gidelim. Zombi görevini bitiririm buranın. Tion açıldı mı henüz bilmiyorum. Bakayım. Tion görevi açılmamış. Bunları yaparım. Ondan sonra Tion görevi açılırsa Tion'un görevini de çıkartırız aradan. Ondan sonra devam. Megantron görevi de bitti. 7 tane Silver Feather çıkardık. Şimdi <clears throat> dediğim gibi zombilere gideceğiz. Zombilerden sonra silahımız yanabileceği için Lardork'u falan yaparız. Hala ezik potları kullanıyorum bitsinler diye.
Nerede? Ha, bunlar. Bunlar bittikten sonra şununla şunları kullanacağım. Bu bittikten sonra da bunu alacağım falan falan diye devam edeceğim burada. Aha, logos var galiba. Bakalım boş mu? Boş. %100 XP kaptık, gidiyoruz. Zombi tarafı şurada. Rotten görevini alacağım. Batalyon falan da yapacağız oradan. Oraya gideyim, devam edeyim. <clears throat> Arkadaşlar geldim. Şimdi Rotten almıştık. Batalyonu da alıp direkt kesmeye başlayacağız buradan. Üstümüzde logos da varken güzel güzel XP'mizi alıp ilerleyeceğiz. Zaten dediğim gibi bunların hepsi 2 yiyor. Neden 2 yiyor? Setim full dex üzerine yaptım şu an. Yani en fazla dex veren seti giyiyorum şu an troll setine doğru. Yani troll seti harici şu an en fazla dex veren set üstümde. Onun harici böyle hızlı hızlı keseceğiz. Batalyonlar da burada. Buradaki üçlüyü kesip içeri gireceğim. Batalyonlardan 2 adet kağıt düşürmemiz lazım. Hop, bir upgrade daha, scroll daha geldi. Şu 2 tane daha lazım bundan. Bunlar zor çıkıyor. Şöyle seri seri. Seri seri affetmeden keselim bunları. Zaten şampiyon araya girdi. Bunu da bir alalım. Tam bu üçünü kesene kadar batalyonlardan doğuyorlar. Batalyon diyor. Nocturnes'lerden doğuyorlar. Öyle döne döne keseriz. Dediğim gibi doğmuşlar zaten. Silahın <clears throat> bittiğine dikkat edin. Bitince çünkü bir skill attık mı 400-500 mana gidiyor durduk yere. Yani R bile atsan 400-500 gidiyor. O yüzden bir anda mana potunuzu eritmeyin. Zaten onu anlarsınız. Sürekli çarım mana yakmaya başlar normalinden fazla olarak. O silah yandığında da göstereceğim onu şimdi. Şu rottenleri keseyim ilk önce. Kestikten sonra yani RPR'si gelince girerim video tekrardan. <clears throat> Arkadaşlar mesela bakın şimdi R'ye bastım. Her R'ye attığımda 130-130 mana yiyor farkındaysanız. Bir de bir üçlü atayım. 370 mana yedi. Anlayacağınız bunun yerine artık hani mesela bunu alsam bakın R attığımda mana gitmiyor ya da üçlü atınca da 40 mana gidiyor. O yüzden RPR'sine para vermemek için bunu sonradan taktım. Şimdi bunu taktığım için atamla daha rahat keseceğim. Son bir batalyon kağıdıyla batalyon görevi kaldı zaten. Kaç tane kalmış? 3 tane daha batalyon kesiyor bize. Şu anda batalyon bulup keseceğiz. Batalyondan sonra Aska görevlerini yaparız. Ondan sonra Dodo'ya geçeriz.
Defansı basmadığım için çok vuruyorlar. Üçlü beşli açık olsa çok güzel olacak da sadece üçlüyle biraz yavaş kesiyor. Batalyon görevi bitti. Son bir tane kağıt çıkartacağım. Bakalım bulabileceğiz mi başka batalyon? İçeride. Buldum. Bunları kesip devam edeceğim. Şu bir tane daha kağıdın çıkması lazım çünkü. Kağıt çıktıktan sonra zaten diğer görevlere geçerim. Diğer görevlerde açarım videoyu. Şimdi çok uzun kalmasın bu tarafta. Arkadaşlar bütün toplanma görevleri bitti. 7 tane Sınfedir, 3 Hot Darkness, bunlar bitti. Sadece bir ork talisman var. Görevleri verelim. Bot 3 HP veriyor. Bizim botların HP var. 6 HP veriyor. Yani gerek yok. Ya da satarım ben bunu. Burada görevler bitti. Şuradaki 2 tane toplamı görevini de vereceğim. 46 oldum galiba. Yok. 99.59'da kaldım. Şurada satalım bunları. Bunu satamıyoruz zaten. Şunu da satacağım. Envanterde boş yer kaplıyor. Opal'le şeyi de satayım ya. Şunları da satayım. Kurset bana şeyler işime yaramayacak. Onu bir bankaya atacağım. Bu da dahil. Nerede? Aynen buraya sallayalım yeter. Şimdi bunları yaptık. Nereye çıkacağız? Aska'ya gideceğiz. Talisman falan düşüreceğiz. Oradan tekrar burası. Şimdi Aska'da bakalım ne görevlerimiz var. Bunu yaptık. Ondan sonra Megatron'u verdik. Skola alalım. Lardok Skolar var şu an görevimiz. Bir de 7 tane ork talisman. Bunları ben düşürüp geleyim. Skolar direkt sol tarafta, onu keseceğim. Oradan Lardok'a geçeceğim. Bunları düşürüp sonra tekrar videoya girelim. Arkadaşlar sonunda <laughs> bitti. 7 tanesini düşürmek bir ömür aldı. Şimdi Lardork'u veriyorum. Şuradan çıkan çer çöpleri satacağım. Şu çiçekleri satmayacağım. Bunlar chat görevinin şeysi. Şunu bir çöpe atayım. %50 şeyi kalmış durabilitesi. Lardork'tan yenisini alacağız zaten. Şimdi skorları verelim buraya. Level aldık mı? Aldık. Lardork'tan da yenisini alalım. Buradan Makridus'u alalım. Bir tane yapıp geçeceğim çünkü zaten elimizde var silah.
Yani silah diyorum, takı. Bunun birini yapıp direkt Dodo'ya geçeceğim oradan. Dodo'nun görevlerini yapacağım. Onlar bitince de büyük ihtimal 50 level falan olurum. Şimdi Maçırduslar şurada. Onları kesip geçeceğim. Makrodus. Kalın 23 tane de pot kasmışız oradan. Bunlar değil, şunlar. Çar yavaş yavaş güçleniyor zaten. 30 verip 400 defansımı açmıştım. Daha az emzimli. Gördüğünüz gibi zaten ikinci üçlüye değil de üçüncü üçlüye ölüyorlar. Yani 3 vuruşta ölüyorlar kısacası. Bundan devam edelim. Böyle öyle bir 40 tane keseceğiz. Daha toplama itemi kalmadı zaten burada. Şunları şöyle bir yapalım. Chat görevleri açıldı mı benim? Bir de ona bakayım. Açılmış olabilir. Falcon'un de görevim açılmış çünkü. Ona da bir kontrol ederiz. Chat görevlerini falan da erkenden direkt levelinde yapacağım. Çünkü Ardrim'e gönderiyor bir tane chat görevi. O yüzden bütün görevleri yapıp öyle gideceğiz ki çarı kasabildiğim kadar kasayım. Çünkü para yatırmayacağım için oyunu şu an işten dolayı herhangi bir şey yapamıyorum. Şimdi canavarları kesmeye devam edeyim. Bu görevler bitsinden sonra videoyu tekrar açayım. 40 Macardus'ta kestim. Şuradan görev vereyim. Tamam, burada da level aldık. Şimdi Dodo'ya geçmeden önce bir tur bir Maradon'da gezeceğim. Maradon'daki chat görevlerine falan bir bakacağım. Şuradan Grayoz'da Hornet görevim açıldı büyük ihtimal. Falcon'da ne var? BDV görevi açılmış. Monster yani yay görevi açılmış. Bunu yapacağız şimdi. Yay görevinde de bu yani canavarların içinden 3 tane sertifika çıkacak. Şu çöp. Bunu çöpe atsam mı acaba? Atayım ben. Bundan 3 tane şey çıkacak. Şu canavarların içinden bir doğunca göstereceğim. Doğduk galiba. Bir wolf atayım. Şimdi şuraya bir dalalım şöyle. Çekeyim bunları. Aynen. Bunlardan 3 tane toplayacağız. En sondaki boss'u keseceğiz. Boss'u kesince büyük ihtimal bir şey düşmüyordu. Onun yerine direkt görev bitince envanterimize gelecek. Şimdi bitireyim ben burayı.
Ay bitti. <laughs> Bitti, monster görevini de verelim. Yayımızı alalım. Çıkan MD'yi çöpe. Çıkan yayı elimize. Şu an iki tane fazlalık yayımız var. Scouting Report dediği kolay bir görev var. Şimdi bunu da yapacağız. Onu da göstereyim size. Town atıyoruz. Şimdi scoutlar nerede burada? Sağ arka tarafta. Şuraya gideceğiz. O tarafa doğru gittikten sonra 3 tane scout kesip içinden Recognize Map alacağız. Bir de patrollara sağ tıklayıp casusun kim olduğunu reportlayacağız. Yani görevde öyle yazıyor herhalde. Şimdi gidelim. Giderken de göstereyim nereden gideceğinizi. Herhalde bölüm bu kadar olacak galiba. Çünkü 20 dakikayı falan geçmeye başladı. Çok da uzun olsun istemiyorum. Tion çiftliği görevim açılmış mı? Yok, o hala açılmamış. Mesela 50 olduk yavaş yavaş. Büyük ihtimal açılır o da yakında. Şunu verelim. <clears throat> 55 olduktan sonra görevleri çok rahat yapacağız okçuyla çünkü 5'li skillimiz 55'te açılıyor. Nerede? Burada. Arrow Shower. Onu açtıktan sonra geri kalan her şey bu. Aa, Scout'lara geldik. Scout'lar burada. Mavi olan bizim sağ klik atacağımız dediğimiz Scout. Şuradan bir wolf atalım girmeden önce. Bir de defans basalım. Bunlar çok vurabiliyor. Egypt diyoruz. Sonra hep aldıktan sonra başlıyoruz Scout'ları kesmeye. Bir tane aldım. Tekrar defans basayım. Şöyle gireyim. Yatmayalım. Tane düştü. Şundan da bir tane daha düşerse gidelim. Tamam, bu da bitti. Folkway'nin de bir tane daha görevini bitirdim. Şimdi bakalım ne kadar oldu. %600 falan. Şuradan Grayoz'u falan yaparız diğer bölümde de. Şunu vereyim. Devam edeyim buradan. Hornet Grayoz var. Şimdi bunları aldık. Tüm görev falan var. Bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. İkinci bölümde Lüferson'un %50'sini falan yaptık herhalde. Hatta %40'ı falan. Lüferson görevleri diye atarım ya. Görevleri 1-2 yazarım. Öyle yollarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olup yorum yaparsanız mutlu edersiniz diyeyim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.